Ben sana güzel bir
Haha.
Yok bu değil.
Oo. Benim en sevdiğim araba türü ne biliyor musun? Tahmin et.
Küçük mü böyle?
Hayır, tahmin et. Tür derken marka marka.
Çi börek. Çi börek.
Çivrek ne?
Çi börek olur belki.
Peki.
Oo beyler ne haber?
Ey sarılı.
Efendim.
Yavaş yavaş.
Beni hatırladın mı ahbap?
Abi
Aa, seni hatırladım, kavgalı olduğum adam.
Ha, şimdi artık kim kavgalı
Evet.
Ne yapıyorsun oğlum?
görüşürüz ha? Amına kodum seni.
Aa, abi yardım et abi, silah çekiyor abi.
Kaldırma için 3 saniyem var.
nasıl fikir?
Kaldırdım.
Piç. Ara şunun üstüne. Gel sen lan.
Sen o...
Sen de gel lan buraya.
Sen de gel sen de. Ne oldu ben?
O...
Olay ne? Dedi.
Allah Allah.
Şu lanet adamı söyle. Lanet telefonu kapat adamı. Haydi.
Telefonumu mu kapatayım?
Kapat o telefonu.
Kapattım. Mesaj gelmiş. Siparişim var. Götüreyim mi?
Oğlum nereye attık lan?
Kaldırsana ellerine.
Kaldırdım abi. Ama paramı
Sen ne yap?
Almayacağım.
almayın ya. Daha siparişle
Almayacağım oğlum. Almayacağım, almayacağım.
Kapa
götürdüm ya.
Fine.
çeneni.
Almayacağım.
Ya daha o parayı siparişten kazandım. Almayın. Başka param yok zaten.
Aç bakayım arabanla biraz tur açacağım piç.
Benim arabamla mı?
Tamam bir şey almadım ya.
Aç arabanla tur açacağım dedim sana.
Acıdım.
Aha. Çekme silah. Vururum size. Vururum. Vururum.
Ne yapıyorsun?
Vururum. Bir daha vururum. Kandırdım. Salak seni. Bizim kötü adamlar sizi.
Gel oğlum. Hadi atla kaçıyoruz çabuk.
Aa! Aa! Kaç sen kaç. Ne var?
Şimdi Beyarrak.
Heh, Mario Şef gelmiş. Mario Şef.
Evet.
Mario, bu kişiye izin verdi mi sen kovalamacaya katılması için?
Hayır.
Hayır, kovalamaca katılmak değil. Dedektif olduğuma inanmıyor arkadaş.
Ulan amına kodum, yeter artık, bir çık git başımızdan, beni delirtme bak.
Seninle teke tek konuşalım.
O.
Bir dahakine kafana değil götüne sokarım bunu.
Bir dahakine kafana girer bu da. Al.
Geri zekalı. Aa!
Ay ay. Aa. Sıkma sıkma. Teslim oldum, sıkma. Sıkma, teslimim. Teslimim ben. Teslimim diyorum, teslim. Aa.
Elleme elleme elleme. Geri çekil, geri çekil. Tamam sakin ol, geri çekil.
Ya ittirme bir şefim, bir dakika ya. Geçiyoruz şurada yavaşça. Allah Allah.
Dur.
Ha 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 ha. Motordan sıkma sakın bana. Teaser sıkma, kaçarım. Kaçarım. Bak vururum he. Git git vururum. Aa, ama daha vurmadım. Aa.
<laughs> Vurmayı denedin ama.
O korkutma amaçlıydı.
Yakalandı. Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum. Allah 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 Allah.
Gelen kötü.
Yayan kaçıyorum evet. Saklandım ki.
Sen Yuh, oha.
Ya ne sandın?
Sopayı.
O duvardan dolayı oluyor. Ya gelme artık, git ya. Git ya. Git gelme artık ya.
Ya aha bana.
Gelme ya. Kaç. Adam bayılttık, kaç.
Burası burada.
Sen onu ara. Yukarı falan çık.
Silahla mı saldırıyor? Ulan.
Dur. Dur.
Aa! Ya sen nereden çıktın ya? Dur bir dakika, aklıma çok iyi bir yer geldi. Bir dakika. Çok iyi bir yer geldi. Yaklaşma, kendimi atarım. Yaklaşma. Kendimi atarım, yaklaşma. Kendimi atarım.
Ne?
Yaklaşma dedim, yaklaşma. Yaklaşma. Ya. <laughs>